Kapıyı açın arkadaşlar. Arkadaşlar iki adım geri gidiyoruz. Herkes çeksin.
Biraz, biraz, biraz çömel. Abi, abi, oradan bir tane ver abi. Çok makine, makine. Girme.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yasin abi, Yasin abi biraz sonra, biraz sonra.
Ben söyletiyorum sana şimdi yapmayın. Tamam. Siz dua edin, tamam, Allah razı olsun. Tamam, tamam, tamam. Ben de demiyorum. Sağ ol. Hadi.
Biraz, biraz geri, biraz geri, biraz geri.
Kadın, ailede kadının rolü, e, yanlış töre ve inançlar, emniyetle...
Yatırım yapıyoruz. Çocuklara yatırım yapıyoruz. Dört koldan dalga dalga varoşlarda, mahallelerde en uç noktadaki insanımıza kimsesiz olmadan.
Devletin yanında olduğunu, bu devletin kendisinin hizmetinde olduğunu, devletin hiçbir ayrım yapmadan düşkünün, ihtiyarın, Urfalı'nın, Viranşehirli'nin, Suruçlu'nun, Ceylanpınarlı'nın emrinde olduğunu hissettiriyoruz.
yirmi gün kala bu vatan için şehit düşen Piyade Onbaşı Kasım Aksoy'un annesidir hanımefendi. Ve yine sağlık sorunlarından dolayı şu an aramızda olamayan Sayın Emine Erdoğan hanımefendi adına kızları Sayın Sümeyye Erdoğan'ı plaketten almak üzere sahneye davet ediyorum. Yeni bir ulusun inşası kadınla başlar. Çünkü anne çocuğun ilk öğretmenidir. Onun çocuğa verdiği mesajı çocuk dünyaya verir. Efendim, plaket ve ödül takdimlerini gerçekleştirmek ve konuşmalarını yapmak üzere Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Sayın Fatma Şahin'e kürsüye davetimi arz ederim. Öncelikle Emine Erdoğan hanımefendi adına kızları Sayın Sümeyye Erdoğan'a plaketimizi sunuyoruz. Yılın annesi Sayın Zeliha Aksoy'a plaketleri yine Sayın Bakanımızdan takdim etmelerini rica ediyoruz. Arz ediyorum. Efendim, Keçiören Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Ak'a bir plaketimiz var.
TOGEM, Başbakanımızın değerli eşleri Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde kurulan bir iyilik hareketi. Biz de Keçiören TOGEM olarak bu iyilik hareketinin içerisinde yer alıyoruz. Bugün burada Urfa'da gerçekleştirdiğimiz anaokulunun teşekkürü için bu plaketi alıyoruz. Ben bu plaketi bağışçılarımız adına alıyorum. Keçiören TOGEM'e yapmış oldukları bağışlardan dolayı. Ayrıca bu anaokulunun Urfa'da yapılmasını sağlayan ve girişimlerinden dolayı da Şanlıurfalılar adına Şanlıurfa Milletvekilimiz Sayın Zeynep Karahan Uslu'ya teşekkür ediyoruz.
Müzeyyen Şimşek Hanımefendi.
Milletvekili kardeşlerim, sevgili kız kardeşlerim, abilerim, ablalarım, değerli basın mensupları, ben de bütün gönlümle her bir kardeşime bu güzel ev sahipliklerinden, bu komşuluklarından dolayı teşekkür ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı, bu verdiğiniz güçten dolayı teşekkür ediyorum ve hepinize hoş geldiniz diyorum. Öncelikle Sayın Başbakanımızın ve saygıdeğer hanımefendinin üzerimdeki selamını sizlerle paylaşmak istiyorum. Saygıdeğer hanımefendi bugün sizlerle olmayı çok arzu etti. Zeynep Karahan Uslu milletvekilimizin bu fikrini ona söylemesiyle hemen yapalım, ne gerekiyorsa yapalım, Şanlıurfalı kardeşlerimizle bir araya gelelim dedi. Ama iki günden beri gripal bir enfeksiyon var ve bugün sabahleyin konuştuğumuzda birkaç gün daha yataktan kalkmaması gerektiğini doktorlar söylemiş. Ama en kısa sürede sizlerle yeniden buluşmayı, bir araya gelmeyi çok arzu ediyor. Başbakanımız da ve saygıdeğer hanımefendi de en kalbi duygularıyla selamlarını gönderdiler, sevgilerini gönderdiler. Kabul buyurun lütfen.
Bugün peygamberler şehri, evliyaların, enbiyaların şehri, bir medeniyet şehri, bir tarih şehri, bir huzur şehri, bir barış şehrindeyiz. Bu şehirde olmak, bu şehrin bu manevi havasını solumak, bu şehrin bereketli topraklarında, bereketli insanlarıyla bir arada olmak bizim için de çok büyük onur ve çok büyük bir şeref. Biliyorsunuz ben Gaziantep'liyim, komşuyuz. Bu bölgenin de ilk kadın bakanıyım. Bakanınız var, çok da çalışkan biliyorum. Milletvekilleriniz çok gayretli, Zeynep Hanım birebir sizler için uğraşıyor biliyorum. Ama kabul buyurursanız bu bölgenin ilk kadın bakan olarak da Şanlıurfa'nın ve kadınların bakanı olarak da sizin huzurunuzdayım. Önce insan diye yola çıktık. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın dedik. İnsanı yaşlı, genç, engelli, engelsiz, kadın, erkek, hiç kimseyi ayırt etmeden yetmiş dört milyonun kardeşliğini, barışını öne koyarak yolumuza başladık. on yıl geçti. on yılın sonunda yola çıkarken şunu yapacağız, bunu yapacağız dedik. Güvenin ve istikrarın adresi olacağız dedik. Bu milletin aklı ve vicdanı olacağız dedik. Milletin kaderiyle kendi kaderimizi örtüştüreceğiz dedik. Milletin sevinci bizim sevincimiz olacak dedik. Milletin kederi, üzüntüsü bizim kederimiz olacak dedik. Anadolu'yla Ankara'yı et ve tırnak yapacağız dedik. Ankara ne konuşuyorsa Anadolu aynı şeyi konuşacak. Ankara ne hissediyorsa Şanlıurfa, Anadolu aynı şeyi hissedecek dedik. Yüce Mevlam'a milyonlarca defa şükürler olsun. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın büyük cesareti, vizyonu ve dünya liderliğiyle son on yılda her alanda hayal edilemez, yapılamaz denen birçok şeyi gerçekleştirdik.